Bakın aslında daha fazla gündemde olan özellikle Galatasaray, Fenerbahçe, sonra Beşiktaş, devamında Trabzonspor'un maçları. Yani Beşiktaş maçında hatırlayın geçen sezonda inanılmaz skandallar oluyordu. Beşiktaş'ı çatır çutur doğuruyorlardı. Beşiktaş taraftarı sosyal medyadan isyan ediyordu. Çok fazla konuşulmuyor, çok fazla gündeme gelmiyordu. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın Allah muhafaza futbolcunun parmağın ucuna dokunup da penaltı vermediyse kıyamet kopuyordu.
Ama onlar da biliyorlar abi bağırmazsan olmuyor diye.
Zannedersin ki tak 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 maçı kılıçla geçirmiş gibiydi.
Bağır, o yüzden yalandan bağırıyorlar.
Anlatabiliyor muyum?
Ersin ya bana şunu anlatır mısın abi? Çok güzel. Sağdaki adam görmeyebilir. Atilla Karaoğlan görmeyebilir abi Immobile'yi.
Var niye var abi?
Zaten evet ona varız.
Var niye
Görmesin.
Abi Immobile'ye sarılmış böyle adam arkadan.
var işte ya.
Kayserispor savunma oyuncusu.
Daha penaltı bir şey yok ya.
Efendim?
Daha penaltı bir pozisyon yok abi.
Sarılmış. <laughs> Sarılmış ya adam gitmeye çalışıyor gidemiyor. Arkadan sarılmış ya. Abi sen varsın. Ya ben abi ben gördüm bir şey. Abi gel şuna bir bak ya. Ya gel kurban olayım bir bak. Bizi rezil ediyorsun.
Haluk öbürüne baktırdı.
Ha bak da, bak da yine ikna olmuyorsan verme bari, değil mi?
Dünyayı rezil ediyorsun. Ha olma abi yine verme de bir izle
Bizde o yok.
Ha verme.
gel ya.
Bizde oraya giden karar kesin değiştiriyor.
<laughs>
Ben bugüne kadar bir kere değiştirmeyen gördüm. Biz de oraya her giden kararını değiştirdi bugüne kadar.
Atilla Karaoğlan değiştirmedi işte kafada.
Ama işte verdik ya N'Koudou. N'Koudou değiştirmedik.
Hayır hayır bu sene bu sene bu sezon diyorum bu sezon.
Ha bu sezon tabii canım.
Bu sezon bir tane geçenlerde bir hakem gitti baktı.
İkinci ligde bir, bir alt ligde baktın sen.
Bak ha bir alt ligde baktı.
O da yanlış ha.
Kırmızı kartta kaldı, bence de değildi kırmızı kart.
E ya geçen hafta geçen hafta Volkan Bayarslan, Allah'ını severseniz Volkan Bayarslan gitti, izledi.
Bu arada var doğru yapmıştı, kırmızı kart değil yani.
Trabzonspor'un golünü anlattık ya
Evet.
Evet.
burada çatır çatır yediler diye.
Ya sen Volkan Bayarslan Galatasaray'ın bir maçı.
Bir insan ikna olmadı pozisyonu sırf var çağırdı diye golü iptal etti ya.
Er...
Bu kadar kolay mı ya?
Ersin, Volkan Bayarslan'ın hakemlikle, kuralla, futbolla bir
Kolay.
Abi.
alakasının olmadığını biz Konyaspor Galatasaray maçında gördük.
Yok tabii. Evet.
Tarif etti. Bak tarif ediyor. Diyor ki faul Galatasaraylı oyuncu yapmadı. Konyalı oyuncu yaptı diyor aslında anlatırken.
Bravo.
Gol devam, gol devam iptal et diyor.
Tabii.
Ya arkadaş yani bu kadar e, futboldan e, bir haber, e, po, yani hakemlikten bir haber, bir adam hala düdük çalıyor.
Peki bu sunumda ne olmuş abi?
Niye? Ferhat Gün, Ferhat Gündoğdu muydu abi M H K
Sunumu
Ferhat
başkanı?
Ferhat Gündoğdu.
Ferhat Gündoğdu.
Ferhat Gündoğdu'nun evladı bunlar demek ki yani. Çünkü evet.
sekiz Mart'ı yapan adam abi bak Fırat Aydınus'u, Cüneyt Çakır'ı beğenmeyen ekipten bahsediyoruz. Bak Beten Kalkan falan. Onlar da Collina değildi. Allah var. Ama arkadaş gittikçe de kalite düşüyor ya.
Abi Halil Umut Meler şu anda Türkiye'nin en iyi hakemi diyoruz ya. Yani birinde dövüldü, öbüründe dövülmekten döndü. Avrupa'da gidiyor felaket maç yönetiyor. Ya abi ya Türkiye'de abi Türkiye'de gerçekten hani biz hepimiz tamam biz de öz eleştiri yapalım abi.
Ancelotti adama yürüdü. Ancelotti'nin hakeme yürüdüğü azdır yani.
Medyanın da çok büyük eksikleri var kendi adımıza.
Konuyu hakemden okumamak lazım. Hakem hastalığı var şu anda bak.
Abi Türkiye herkes hakeme sığınıyor.
Tümör olmuş durumda.
Yani işte Okan Hoca üç üçlük maçta hakeme sığınıyor. Yani ben abi bence var.
Var mıydı hakemlik bir şey Galatasaray aleyhine?
Yani bana sorarsan var.
Ha.
Şöyle var. Bana ben penaltıyı vermem. Benim
Hangisini vermişsin?
Hangisini?
e, elle çarptı.
Jakobs'u.
Penaltıyı vermem diyor işte.
Ya ben
Nasıl vermezsin?
Hayda.
neden vermem biliyor musun Ersin'cim? Bak şunu söyleyeyim.
Bizi ikna eder misin lütfen?
Edeyim abi ben hemen. Abi adam çıkıyor.
Ben evet abi şu şu hareket kimseyi ben böyle çıkarken görmedim abi bugün.
El hareketini yapar mı? Nasıl mesela?
Peki öyle mi çıkıyor?
Tamam hadi böyle, nerede, nerede, nasıl çıkıyor?
Nasıl çıkıyor?
Jakobs.
Nasıl çıkıyor?
Ya senin gösterdiğin gibi böyle mi çıkıyor?
Nasıl çıkıyor?
Nasıl?
Böyle mi çıkıyor?
Allah'ın sever. Haluk öyle çıkmıyor da
Nasıl çıkıyor abi söylesene.
Şu kadar var abi.
çıktıktan sonra bak bak göstereyim mi abi? Bir, bir, bir
Arkası dönük.
Bir top getirin.
bak
<laughs>
Er, Ersin'cim arkası dönük.
bak bak.
Tuvalet kağıdı abi.
Bir müsaade edersen
Arkası dönük mü topu kesmeci?
O Ahmet Çakar'ın işi abi, tuvalet kağıdı.
gösterebilir miyim? Senin gibi senin gibi çıksa, senin gibi
Yok Erman'ın, Erman abi.
Ahmet Çakar bizim iki ikilik maçı yapmaya çalıştı.
çıksa başka bir şey. Jakobs,
Tuvalet kağıdı.
Onu mu yaptı?
Jakobs çıktıktan sonra tamam mı?
Onu da öğrendim.
Bak böyle.
Böyle abi.
Böyle yapıyor Jakobs. Abi bir savunma
Ne yapıyor yani,
Baba o, o...
oyuncusu bak ele vurmak istemek
topu eliyle vurmak mı istiyor? Ne diyorsun yani? Ben,
Hayır,
başka
ne yapıyor yani?
senin dediğin
bir şey.
Orada ne yapıyor?
gibi sakınmıyor abi, sakınmıyor.
İsteyerek veya istemeyerek top
El doğal konumda değil diyor.
Ne yapıyor?
şöyle yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Bir savunma oyuncusu bak böyle yapıyor.
Bir daha zıplasa ben tam anlayamadım. Bir daha.
Bir daha
Bir daha söyle.
<laughs>
Bir daha.
ya ya yeter artık.
<laughs> Ama şu var baba.
<laughs> Bak ya bir daha
Abi
Omuz hizası ya.
zıplar mısın?
arkası arkası ya Ersin çok yakın mesafe.
Gerçekten öyle. Yapma yani. Sen böyle gösteriyor. O kadar masum ki böyle böyle.
Ersin yani şu kadar mesafede bunları yapmayın abi.
Ben hakem hocalarının hepsine sordum abi. Ben güvendiklerim hepsi penaltı.
Penaltı dedi.
Ya
Tabii canım.
Zaten
Türkiye'de
tartışma yok dedi.
hakem abi
penaltı demeyen bir tek Haluk Yürekli şu anda. Ben öyle
Evet abi.
hakem
duydum.
Türkiye ben de öyle anladım.
hakem hocalarına hakem hocalarına sen soruyorsun zaten, hakem hocaları sevdiği hakemle e, takımla filan öyle değerlendiriyorlar abi.
Abi sen hakem hocalarını da beğenmiyorsun.
Yani hakem hocaları yani zor.
Ben sadece abi şeyi söyleyeceğim bak o penaltı pozisyonunda.
Hakem hocaları var ya, geçen geçen hafta Deniz Çoban neredeyse derbide e, şeyi attırıyordu.
Ben şunu söyleyeceğim abi bak.
Davinson Sanchez'i attırıyordu.
Abi bak benim anlayamadığım ne biliyor musun? O dediğim pozisyon yetmiş yedi ellide oluyor. Penaltıya karar verildiği dakika seksen iki yirmi beş. Ya arkadaş neden bu kadar uzun sürüyor abi?
Ama onu ben sana söyledim. O hazırlıyor işte. Açıları hazırlıyor.
dokuz dakika Haluk dokuz dakika yirmi dört saniye iki varın kontrolü, oyunun durduğu ve yeniden
Abi ya bu... Ve ilki de penaltı değil.
altı dakika ekledi.
başladığı başladığı düşün dokuz dakika içindeki uzatmalarla beraber toplam ikinci yarıda normalde uzatma on yedi dakika.
altı dakika ekledi. altı dakika ekledi. Onu söyle bana.
altı dakika ekledi. Evet.
Buyur abi.
altı dakika ekledikten sonra maç üç üçe geldi.
Bunların zaman ve mekan duygusu kalmamış abi.
Bak üç üçe geldi. altı dakikalık süre içerisinde sadece golle ilgili bir durum oldu ve onun üzerinde dört dakika daha ekledi.
altı dakikanın uzatması dört dakika olur mu diyorsun değil mi?
Ol, yani öyle oldu.
Ya bu Türkiye burası her şey olur.
Peki ilk ilk penaltı pozisyonunda pozisyon şey ceza sahası dışında değil mi?
Dışında.
Ya nasıl penaltı verebiliyor abi buna?
Abi çok kolay veriyorlar işte, sorun orada.
Çok abi ceza sahası
Bak abi
Ya o
dışında bak ele değdiği
adaletli.
yine o yine bak hakemin o esnada bulunduğu açı zaten yardımcı hakem veriyor
geçtim ya.
Bir dakika beyefendi.
penaltıyı. Orta hakem vermiyor.
Yardımcı hakem görmeden o veremez. Görecek net yüzde yüz emin olacak. Penaltı dediğin şey öyle verilir.
Abi ver, bak penaltı verilecekse böyle verilsin. Yani anlatabiliyor muyum? Karışık çünkü görüntüyle dahi ispat edemiyorsun bir pozisyonu.
Ersin şunu anlatmaya çalışıyor. Nasıl abi? Çok görüntü çok net.
Sen net.
Şeyde
Ha.
Eline en ufak bir temas
iptal edilen iptal edilen
Haluk'a göre net.
olmadığını
penaltı iptal edilen penaltının görüntüde problem mi olduğunu düşünüyorsun?
bak görüntünün tertemiz, net üstün net ol.
Sen sarı kart sarı kart çalış, sarı kart, sarı kartları çalış sen.
He?
Hangi pozisyon diyorsun ben anlamadım.
Ben ilk pozisyonu diyorum.
Hangi pozisyon?
Ya Kasımpaşa'nın
İlk pozisyon omuzdan dönüyor ya.
O görüntü yok diyor, net değil diyor.
penaltı kazandığı iptal edilen pozisyondan bahsediyorum ben.
Peki Fenerbahçe'nin
Görüntü net değil diyor.
Penaltıyla alakası yok tabii ki ama
Yok bence de.
Mourinho'nun laptop pozisyonu mesela şey mi? Orada ne var? Offside mi değil mi sence?
O golden önceki pozisyon o.
Abi ben golden önceki pozisyon abi orada ikinci oyuncudan çekiyorlar çizgiyi diyorlar.
Tamam, offside'de.
Birinci oyuncudan değil.
Abi ben baktım.
Gol offside.
Offside.
Dzeko'nun attığı gol offside.
Çizgiyi yanlış çekmişler ama çizgiyi doğru çekseler zaten daha fazla offside oluyor.
Bakın dün de konuştuk.
Daha fazla offside oluyor.
Mourinho'nun tepki gösterdiği pozisyon bu Dzeko'nun offside nedeniyle sayılmayan golünden iki dakika önce Szymański'nin ara pas atıp Dzeko'nun topa yetişmeye çalıştığı, kalecinin daha sonrasında hızlı top olduğu için vurduğu pozisyon. Hmm. Devamında offside'la ilgili olarak gol de offside'dan geri dönünce daha henüz otomatik yarı otomatik offside sistemi ekrana gelmeden Mourinho tepkisini ortaya koydu. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar da Mourinho'nun Dzeko'nun attığı gol offside değil aslında, Mourinho da ona tepki gösterdi diye düşündü ama ekrandaki o gol fotoğrafı var ya şeyin Mourinho'nun ekranındaki, o Szymański'nin pas attığı pozisyon.
Yani başka bir pozisyon çünkü.
Evet evet bir verebilir miyiz Bahadır?
Ersin ben de şuradayım abi. Ben diyorum ki ben Mourinho'da, Okan Hoca'da ikisini de aynı eleştiride e, potada eriteyim.
Verebiliyorsak.
Yani abi siz hakem hatalarını konuşun da önce bir, bir kendimize bakmayalım mı?
Bravo, bravo abi. Bak bu da doğru ama haklılar.
Bir, şimdi Okan Hoca üç sıfırdan kendi sahasında elli bin taraftarın önünde üç sıfır öne geçtiği maçta maçı üç üç tamamlayacak. Sorumluluk benim olacak, benim diyecek. E zaten senin. Benim olacak hali yok.
Abi daha önemli bir şey söyle ya.
Mourinho gelecek ligde
Birazdan e, gece bültenimiz başlayacak. Gökhan Taşkın'la yavaş yavaş bitireceğiz.
lig, ligde on bir on iki tane şey yedi maç oynamış. on bir on iki tane resmi maç oynamış. Bir tane derli toplu futbolu yok. Taraftarı heyecanlandıracak Mourinho. Bunlarla uğraşmasın abi. Takımla uğraşsın, biraz futbol oynatsın.
Peki.
Ya hep biz şunu yapmayalım abi. Ben şunu da artık ondan da yoruldum. O çünkü pozisyonlar sana göre, bana göre pozisyonları. Yani herkesin bu pozisyonlarla ilgili bir fikri var.
Abi zaten
Sarı kartla var, kırmızı
Programı bitiriyoruz, konuyu mu bitiriyoruz?
problem bu değil mi ya? Ya bir şey yoruma dayalı
kartla ilgili var.
O zaman yarınki şeyi söyleyelim mi?
kural olur mu ya?
Ne olacak?
Söyle tabii canım hemen.
Problem bu değil mi abi? Yoruma dayalı kural olur mu? Futbolda bunun bir aydınlatması lazım. Yoruma bağlı kural olmaz. Bir kural ya vardır ya yoktur.
Olmaz. Ben aynen öyle.
Abi Fenerbahçe yarın federasyona gidiyor. Futbol Federasyonuna gidiyor. Bu hakemlerle alakalı sıraladıkları bütün hataları arka arkaya koyuyorlar.
E zaten hep orada değiller mi?
Kendi aralarında ben bitireyim de ne olur ondan sonra yap. Ya asidi döküyorsun, ne diyeceğimi unutuyorum abi ya. Cevap verene kadar şey bitiyor ya, program bitiyor. Hep de aynı numara biliyor musun? Yeter arkadaş, şunu değiştir bari. Diyorlar ki bu sefer kardeşim.
İstersen tekrar et abi sen.
Abi bu sefer iş işten geçtikten sonra değil, sezonu kaybettikten sonra değil,
Vallahi.
Bana bakmıyor.
erkenden, erkenden çıkacağız ve gerekeni söyleyeceğiz diyorlar. Bütün hataları arka arkaya sıralamışlar. Bütün hakem hatalarını alıyorlar.
Kendi lehlerine de var mı?
Hepsini birden sıralıyorlar, alıyorlar, Futbol Federasyonu'na götürüyorlar. Futbol Federasyonu alıp onlar da bu sefer bir karşı sunum yapacaklar. Argümanlarını anlatacaklar. Sonra bir de basın toplantısı yapıp aynen koyacaklar.
Abi soru soru şu.
Sen yani onlara sorsana. Bana niye soruyorsun abi? Ben sanki Acun Ilıcalı'yım ya.
Türk Futbol şey Türkiye Futbol Federasyonu güveniyoruz diyorlar. Ama buna rağmen hakemlerle alakalı bu tiyatroya da seyirci kalmayacağız diyorlar. Benim cümlem değil bunlar. Fenerbahçe kulübünün cümlesi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Türkiye Futbol Federasyonu'na güvenme, güvenmiyoruz dediği noktada Fenerbahçe'nin başına daha kötü...
Güveniyoruz diyor.
Bak tamam.
Güveniyoruz diyor.
Hani zaten Ali Ko- bak şöyle, Ali Koç kim başkan olursa olsun zaten güveniyoruz diyor.
Ha niye güvendiklerini ben anlamıyorum. Ayrı konu yani.
Yani Nihat Özdemir bir daha seçildiğinde de yardıma yanınızda olmaya her zaman hazırız dedi.
En çok Mehmet Büyükekşi'ye güvenmişti mesela.
Mehmet Büyükekşi'ye ilk etapta karşı çıktı, sonra acayip destek verdi. Şimdi İbrahim Hacı Osmanoğlu'na destek veriyor. Ben de diyorum ki mesela hep güveniyoruz dedi, Fenerbahçe hep isyan etti. Ya bir kere de güvenmiyoruz dese başına daha kötü ne gelebilir mesela Fenerbahçe'nin?
Daha kötüsü de.
Bir şey gelmez.
Bence herkesin başına kötü şeyler geliyor abi zaten.
Hayır, daha ne kötü gelebilir abi?
Daha ne gelecek yani?
Doğru değil mi? Güvendiğin noktada bunlar başına geliyorsa, dün hakem katliamı yaşandı ya Antalya'da.
Bir sürü, bir sürü.
Ne oldu?
Hakem katliamı yaşandı. Ya Haluk yapma gözünü seveyim.
Abi bir dakika dur.
Abi doğruya doğru.
Şu program bak
Abi bugünkü,
Ha?
bitmeden abi
bugünkü daha fazla ya. Bak
Dün, dün hakem
bir şey rica edebilir miyim?
gerçekten bugün daha fazla.
Bitmeden Haluk Bey bir...
abi herkesin gözünden kaçıyor.
Hakem katliamı ne abi ya?
Yapmayın ya lütfen,
Bana bir söylesene hakem
Ersin.
rica ediyorum ya.
katliamını.
Ersin ya bir şey söyleyeceğim.
altıncı dakikada net bir penaltı. kırk bir kırk ikinci dakikada Saint Maximin'e yapılan faul, bariz gol şansı, kırmızı kart.
Güray.
Paulinho yine aynı şekilde ikinci sarı kartta kırmızı kart. Bu kadar sonucu etki eden bir hatanın olduğu yerde Fenerbahçe kazanıyor ve biz hakemle ilgili olarak ne oldu canım diyorsak olmaz yani, anlatabiliyor muyum?
Ersin, Ersin derbi beşe altıya gidiyordu. Bir tane hakem verildi aynı tonda.
Ben yalnız, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hakem katliamı falan demedin
Abi çok önemli bir
Ben
derbide ya.
haberimiz var bak.
Fenerbahçe'nin yarın Galatasaray'da
Nerede? Derbide mi?
Evet. Hakem katliamı dedin mi abi?
yürüyeceğini düşünüyorum.
Böyle anlattın mı tek tek şu an?
Hangisi, hangi derbide?
Galatasaray Fenerbahçe derbisinde üç sıfır maç beş altıya gidiyordu.
Demedim mi?
Hakem katliamı dedin mi? Aynen.
O bir o
Antalya'da bir hakem katliamı yaşandı falan diyorsun ya.
ya ha bunun gibi o mu oldu?
Hiç ben Kadıköy'de Antalya yani Kadıköy'de hakem katliamı yaşandı deme dediğini değil mi?
Ha Ga Galatasaray Galatasaray Fenerbahçe derbisinde bir tane penaltı, iki kırmızı kartlık bir şey oldu mu?
E Galatasaray'ın verilmeyen Yunus'un penaltısı var.
Galatasaray söyledik, söyledik, skandal dedik ona zaten.
O tamam e. E tamam abi. Hakem katliamı filan.
Ben